Hava atışıyla mücadele başlıyor ve ilk hücum şansı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde. Aziz Şuan içeri verdi. Elmer Dorsey dışa döndü. Mutlak Pınar 3 sayılık atış isabetle. Aziz Şuan sağ reboundunu aldı, uzun bir pas. Elmer Dorsey ve basket faul. Serbest atış kullanacak. Atışında isabet var. Willie Solomon. Willie Solomon içeriden atıyor isabetle. İçeri girdi. John Prince ters 12 isabetli değil. Sağ reboundunu aldı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, mükemmel bir smaç. Elmer Dorsey şov yapıyor bugün. Willie Solomon 3 sayılık atış isabetli. Royal Halı Gaziantep Büyükşehir Belediye üstünlüğü var. Isaac Şuan tek başına gidiyor. Pot altına ve turnikeli top çembere bırakıyor. Ali Karadeniz içeri sıyrıldı ve top çembere bırakıyor. Dorsey son 2 saniye. Dylan Page son hücum saniyesinde üçlük atıyor ama olmadı. Willie Solomon ve John Prince. Ali Karadeniz fake'ini gösterdi ve turnikeli top çembere bıraktı Ali Karadeniz. Demir ve sağ rebound Mersin'de. Willie Solomon, Alex Scale, John Prince. John Prince'in atışı isabetli. Andre Collins, Elmer Dorsey, Isaac Schwann. Isaac Schwann pota altında atışında isabet var. 3 sayı denemesi Willie Solomon isabetli değil. Andre Collins sağ reboundunu aldı. Isaac Schwann hızlı çıkıyor Antep. Isaac Schwann yine pot altında, Elmer Dorsey tamamlıyor. Willie Solomon sağ reboundunu aldı. John Prince ve Mersin hücumu. John Prince basket faul. Evet değerli izleyiciler, Mersin Büyükşehir Belediyesi Royal Halı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi mücadelesinin ikinci yarısında yeniden birlikteyiz. İkinci yarıya Royal Halı Gaziantep Büyükşehir Belediye ilk çeyrek 21-33, ilk yarıda 43-49, 45-51. Antep üstünlüğü sürüyor. Mesut Ademoğlu içeri sıyrıldı ve top çembere bırakıyor. David Olson ve Mersin hücumu. John Prince içeri pas Ali Karadeniz. Ali Karadeniz'in basketi. 2-4'e indiriyor Mersin Büyükşehir Belediyesi. Isaac Schwann.
Isaac Şivan çok şık bir turnike. Altan Erol. 3 sayılık atış Altan Erol isabetli değil. Ali Karadeniz 3. reboundunu aldı ve pot altında tamamlıyor. 27 saniye 3. çeyrekte. Isaac Şivan 3 sayılık atış isabetli. Başladı. John Prince ve Mersin hücumu. Ali Karadeniz fake'ini gösterdi. Güzel seyirdi rakibinden. Ali Karadeniz atışında isabet var. Mutlak Pınar kenardan atıyor. 3 sayılık atış isabetli. Solomon. Willie Solomon bir üst sayı sondan isabetli. Willie Solomon ve Hakan Köseoğlu. 3 sayılık atış Hakan Köseoğlu'ndan isabetli. Hakan Köseoğlu savunma yapıyor. Son 5 saniye hücum süresinde olmasına 3 sayılık atış isabetli. Yunus Çankaya'dan yine pot altında ilk sayı buluyor. 26. sayıyı kaydediyor. Isaac Şivan 3 sayılık atış isabetli. Artık Mersin Büyükşehir Belediyesi maçı bıraktı. Üst üste 4. yenilgisini alıyor sevgili izleyiciler.